Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. O yumurta gelmiş ilk defa ve ikinci defa herhalde çocuklarsız Brawl Stars çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Godzilla eşeğe ulaşıldı diyor. Kostüm verecek. 750 yumurta, bu ne? Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, elmas geldi. Çarpımı iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bilmiyorum. Görevlerim var mı benim arkadaşlar? Yardımcı olun bana. Yeni görevler 15 yok. Aşama rastgele mod etkin. Dükkan. Bakalım kulüpte kimse var mı? 777 yumurta açılmış. Tomar 53 tane atmış. Emre Baba 45, Bot 1, Birkan, yani ben 19 yumurta açmışım. Basmaya çalışalım. Olmadı. Evet, yeni görevlere bakalım arkadaşlar. 3 savaş kazan diyor. Rozet. Rozet herhalde. Oynayalım bakalım. Oynamıyor. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. 15 düşman yok et. Melodi al diyor. Bakalım. Oynayalım. 8 bitle. Oo. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mavi takım, kırmızı takım. Senin seçme sıran. Neyi seçeceğim? Tamam. Kırmızı takım. Olamadı. 11 saniye. Ne seçeceğim arkadaşım? Yok, seçme. Colt nerede? Colt, Colt, Colt. Bunu mu alalım? Yok, aldık bakalım hadi. Darly'yi aldık. Bakalım arkadaşlar nasıl oynayacağım. İyi izleyin beni. Bu ne? Uzak mı atıyor? Tamam. Bu benim istediğim gibi silah var. Arkadan saldır. Vurdum onu. Vurdum. Evet. Evet. Aa, yapma. Aa, öldüm arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü. Ne oldu? Nereye gittiler?
Vur şunu, vur şunu, vur. Aferin bana. Çok güzel. Aa, ben yine öldüm. Bu ne yaptı ya? Bu ne yaptı öyle? Arkadaşlar bir tane arkadaşımız kulüpte oynayacağınız zaman benim ismimi de söyler misiniz demiş ama Talha Enes olmadan ben yapamıyorum o işleri. O okuldan geliyor, ben işe gidiyorum. Ben işten geliyorum, o okula gidiyor. Çok acayip bir döngü içerisindeyiz. O yüzden hafta sonuna kadar bir şey yapamayacağız. Yani beraber yapamayacağız. Belki tek başına çeker de. Çünkü vardiyalarım uymuyor. O yüzden oynayamayacağız. Ne oldu? Yenildik. Tüh. Niye yenildik? Sevmedim ben bu oyunu diyeceğim ama. Çek. Yenildik ya. Olmadı böyle. Ha, şunu söyleyecektim arkadaşlar. Neydi o arkadaşımızın ismi? Kulüpte. Unuttum. Mesajlara bakmam lazım da. Arkadaşımız sağ olsun bizi takip etmeye başlamış. Kulübü üye olmuş herhalde. Abi benim ismimi de kulüpte söyler misin video çekerken ya da beraber çekerim anlamında söylemiş herhalde. Onunla da en yakın zamanda, müsait bir zamanda video çekeceğiz. Aslında hepiniz de çekmek isteriz de hepimizin müsait zamanı aynı zamana denk gelmiyor. O yüzden dolayı çekemiyoruz. Bir maç daha yapalım mı arkadaşlar? Yine etkinlik gelmiş. O arkadaşlar bir sürü etkinliğim gelmiş ya. 7 tane. Evet, savaş topunu aldık. Savaş topu, hesaplaşma, elmas kapmaca, düello, knockout, sıcak bölge. Arkadaşlar elmas kapmaca oynamak istiyorum ben. Bakalım kapabileceğiz mi elmasları? Benim adamım burada. Seçtim. Oyna diyelim. Tarçın bir sus. Aferin.
Elmas kapmaca oynuyoruz arkadaşlar. Bütün elmasları benim kapmam lazım. O biraz zor gibi görünüyor ama. Evet, iki tane aldım. Evet, vurdum onu. Tarçın. Arkadaşlar iyi gidiyorum herhalde. Ben iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. İki tane elmasım var. Diğer elmaslar nerede arkadaşlar? Aha, bir kişi daha öldürdüm. Oh, oh. Hadi bakalım. Evet, maç bitti. Maçı kazandık herhalde. Nerede olacak? Evet, zaferle kazandık. 8 kupa kazandık arkadaşlar. Bu oyun güzel oldu. Devam edelim. Son bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra sizi size bırakacağım arkadaşlar. Biraz uyurum şeyden herhalde. Yükseltme şansı diyor. Ender. Ender hadi destansı. Destansı. Hop. Güm. Beya geldi. Kupa da geldi. XP yazıyor. O da geldi. Elmas kapmaca devam. Evet arkadaşlar. Elmas kapmacaya devam. Gatomacino. Öbürü kimimiz? Zimiki Pablo. Bunlar hep yabancı mı arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar bana dayanamıyor ya. Aa, öldüm. Az bir şartısız yapalım dedi. Hemen, hemen öldürdüler. Hemen. Hemen öldürdüler.
En çok elmas kimde var? Bende yok. Ben yine öldüm. En çok elmas kimde varsa onu öldüreceğim. 1, 2. Ben alacağım, ben. Ben alacağım, ben. Olsun. Bizim adam. Bırak bana, bırak bana Edgar. Ben yine öldüm arkadaşlar. Ama iyi gidiyoruz yine de. Yine de iyi gidiyoruz. Talha okulda, Tuana okulda. Oh, keyif bende. Gerçi ben de işe gideceğim birazdan. Arkadaşlar artık öyle bir oldu ki işe gitmeme şu anda yaklaşık 4-5 saat var. O halde bile birazdan işe gideceğim diyorum. Öyle bir psikolojiye gelmişiz. Bu arada okulun son günleri. İnşallah hepinizin dersleri iyidir. Öne çıkanlar. Hadi. Hadi inşallah yenilmişizdir. Yenildik. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.